Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte her zaman olduğu gibi aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Bugün detaylı açılımlarımızdan bir tanesi olacak. Yani geçmiş, gündem ve yakın gelecekle ilgili bir açılım yapacağız. Biliyorsunuz ki her hafta muhakkak bu konuya dair geçmiş, gündem, yakın gelecek açılımı yapıyorum. Çünkü bu açılım diğerlerinden daha detaylı oluyor. Yani bütün sorularımızın cevabını aradığımız bir açılım oluyor. Mesela geçmişte bizden saklanan, gizlenen şeyler var mı? Bize söylenmeyen ya da farklı hissettirilen, farklı söylenen şeyler var mı? Bunlara bakıyoruz. Ya şimdiki zamanda neler oluyor? Şu anda ne düşünüyor? Gündeminde ne var? Sizinle ilgili hangi duyguda? Bunlara bakıyoruz ve aynı zamanda da yakın gelecek gelişmelerine bakıyoruz. Yani bu konuyla ilgili ne gibi gelişmeler olacak, bunların hepsini konuşuyoruz açılımlarımızda. O yüzden dolayı da bu açılım her zaman bizim için çok daha detaylı oluyor. O yüzden de her hafta muhakkak bir kere geçmiş, gündem, yakın gelecek açılımı yapmaya gayret gösteriyorum. Evet, daha fazla uzatmadan hemen geçelim açılımımıza. Bakalım neler göreceğiz, neler konuşacağız bu konuya dair. Her şeyi öğrenmeyi niyet ederek kartlarımızı şöyle bir açalım. Evet. Evet. Şimdi bir de anlık enerjisine bakacağımız kartlarımızı alalım. Şimdi bu kartlarımız bize geçmişle alakalı ve yakın gelecekle alakalı bilgiler verecek. Peki şu anda neler hissediyor? Anlık enerjisinde neler olup bitiyor? Tabii ki bunlara da bakacağız.
Politika ve aşk, ödün, aile ve sadakat. Hadi bakalım sevgili arkadaşlarım. Geçmiş dedik, gündem dedik ve yakın gelecek gelişmeleri dedik. Bunların hepsini konuşacağımız bir açılım olsun diyerek tabii ki de kartlarımızı şimdi açıyoruz sizinle birlikte. Açtık. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada ne var? Burada öncelikle politika, yani şu anda anlık enerjisinde olanlarla ilgili konuşacağımız noktada politika, olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar. Şimdi bu kişinin sizinle yaşamış olduğu bu durumla alakalı olarak tamamıyla politik davranmaya çalıştığı görünüyor. Nasıl politik davranmaya çalışıyor? Sadece duygularıyla değil, sadece mantığıyla değil, birlikte, yani neyi nasıl yapmalı, onu gerçekten ne kadar istiyorum, ne kadar istemiyorum, onun benden beklentilerini gerçekleştirebilir miyim, gerçekleştiremez miyim? Benim ilişkiden beklentilerim ne, onun bu ilişkiden beklentileri ne? Daha mantıklı ve daha düzgün adımlar nasıl atılabilir? Daha mantıklı ve daha düzgün bir ilişki nasıl götürülebilir? Biraz açıkçası politik davranmaya çalıştığı ve biraz matematiksel hesaplar yaparak bakıyor. Yani siz bu ilişkide çok fazla duygusal olan tarafsınız ve konuya tamamıyla duygularınızla odaklanıyorsunuz ama aklınızdaki kişi sizin gibi değil. Duygularından ziyade daha çok mantığını, durumları, olayları mantık süzgecinden geçirerek de karar vermek isteyen birisi olduğu görünüyor. Yoksa size karşı duygularında hiçbir sıkıntı yok. Bakın görüyorsunuz, aşk enerjisi çıktı. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Gerçek sevgi ve gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Yani bu kişinin size karşı hissetmiş olduğu duygu zaten aşk enerjisi ki hem bedensel olarak hem de ruhsal olarak size bağlı olduğu görünüyor ve yüksek bir aşk enerjisi, gerçek duygular hissediliyor. Yani öylesine şeyler değil, öylesine duygular değil. Ama size biraz böyle olumsuz davranması, işte ex partner için dinliyorsanız sizi terk etmesi ya da ilişkiniz devam ediyorsa da size bazı noktalarda olumsuz davranması, sizi mutsuz etmesi, kalbinizi kırması, bütün bunların altında yatan şeyler dediğim gibi bu kişinin birazcık daha böyle mantıklı hareket etmek isteyip stratejik bir yol izleme mantığından geliyor. Öyle söyleyeyim ben size. Yani altında yatan sebepler bunlar. Çünkü yapı itibariyle kendisi böyle birisi. Ödün, başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak ve karşılığında beklentiye girmek. Bu ödülün ödülü yürekte acı bir tat bırakır. Şimdi burada ne var biliyor musunuz?
Ve ailevi mevzular. Ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma. Şimdi geçmiş gündem, yakın gelecek dedik. Aslında bu kişinin sizinle evet ailevi şeylerle ilgili gelişmeler istiyor. Yani sizinle belki bir aile kurmak istiyor olabilir. İşte kısa süreli bir flörtünüz varsa bunu bir tık daha ilerletmek istiyor olabilir. Ayrıysanız aslında sizinle geleceğe dair barış adımı atmak istiyor olabilir. Yani eğer ilişkiniz varsa da belli bir süredir aile olmak istiyorsanız onun da aslında böyle istekleri var. Ama dediğim gibi daha mantıklı davranmaya çalıştığı için duygularını bastırmaya çalışıyor. Bir de böyle şöyle bir şey var burada. Bu kişinin sizden bağımsız olarak ailesinin içerisinde sıkıntılar var ya da ailesinde herhangi birisinin bir mevzusu var ve onlara odaklanmış durumda. Anlık enerjisine baktığımızda belki de bu yüzden de politik davranmaya çalışıyor olabilir. Çünkü her şeyi kılıfına uydurmaya çalışıyor. Çünkü ailevi olarak da üzerinde sorumluluklar olan bir insan bu kişi. Yani kendi belki kiminizin partneri hala ailesine bakan birisidir. Kiminizin partneri işte kardeşiyle alakalı sorun yaşıyordur gibi gibi siz kendiniz de türetebilirsiniz. Yani şunu bilin ki bu kişinin şu anda anlık enerjisinde ailesinin içerisinde birine, bir konuya çok fazla odaklandığı ve tamamıyla şu anda onlarla uğraşmak zorunda olduğu görünüyor. Tamamıyla onlara odaklanmak zorunda kaldığı için de sizi biraz böyle görmezden geliyor olabilir. Ayrıysanız bu yüzden iletişim kurmuyor olabilir sizinle. İlişkiniz devam ediyorsa biraz böyle bir uzaklaşmaya başlamış olabilir ya da kalbinizi kıracak hareketlerde, tavırlarda bulunuyor olabilir. Dediğim gibi gündeminde şu anda tamamıyla ailesinin içerisinde bir kriz, bir şey var ve ona odaklanmış durumda. Peki burada sadakat kartı geldi. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini. Bu kişi sizde. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani bu kişinin gerçekten de size bağlı bir insan olduğu görünüyor. Hani ne yaşarsanız yaşayın. Yaşadığınız bu ilişki içerisinde size ne yaşatırsa yaşatsın. Size ne hissettirirse hissetsin. Belki dediğim gibi terk etmiş bile olabilir size. Ayrılar da dinliyor bu açılımı. Ya da ilişkinin içerisinde bir türlü beklediğiniz şeyleri yapmıyor olabilir. Beklediğiniz adımları atmıyor olabilir. İşte ne olursa olsun bu kişinin aslında size bağlı bir insan olduğu görünüyor ve sizin de ona karşı olan sadakatinizden çok emin olduğu görünüyor. Diyor ki ben sıkıntılı süreçler geçiriyorum. Evet, ailevi mevzular yüzünden ona belki çok zaman ayıramıyorum, işte belki ona gidemiyorum, belki işte küsseniz barışamıyoruz. Ben biraz sıkıntılı süreçlerden geçiyorum şu anda ama o diyor bana sadıktır. O beni bekler, o beni idare eder. Sizinle ilgili bu düşünceler içerisinde olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Burada şöyle bir şey var. Evet, burada bir kalp kırıklığı var zaten. Yani Şöyle söyleyeyim, bu açılımı az önce de bahsetmiş olduğum gibi ilişkisi bitenler ex partner için de dinleyebilirler. İlişkisinde problem, sorun olanlar da dinleyebilirler. Hepiniz dinleyebilirsiniz. Çünkü burada ne var biliyor musunuz? Bu kişinin aslında size dualarınızla geldiğini hissediyorsunuz içinizde bir yerlerden. Yani nasıl? Hani hep söylüyorsunuz ya, Allah'ım ne olur doğru düzgün bir insan gelsin, gerçek aşk beni bulsun, gerçekten aşık olabileceğim, yüksek duygular hissedebileceğim birisi artık karşıma çıksın derken sizin bu dualarınızın karşılığı olarak bu kişinin sizin hayatınıza girdiği görünüyor. İşte bu yüzden sabrediyorsunuz, bu yüzden bekliyorsunuz. Bu yüzden onun size yaşattığı olumsuzluklara rağmen ondan bir türlü vazgeçemiyorsunuz. Sizde biraz şöyle bir durum var. Eliniz, kolunuz, gözleriniz bağlı bir şekilde hani bu kişinin negatif yönlerini bile görmemeye çalışıyorsunuz. İşte ne bileyim, size çok büyük haksızlık etse bile mesela bunu görmemezlikten gelmeye çalışıyorsunuz. Görmeyeyim, gözlerim kapalı diyorsunuz. Yani ya da işte olumsuz bir şey yaşatıyor size. Yok hayır, o öyle birisi değil, düzeltecek, toparlayacak diyerek hala bekleme enerjisinde kalıyorsunuz gibi gibi. Yani sizin hala geleceğe dair bu kişiyle alakalı umudunuzun olduğu, beklentilerinizin olduğu görünüyor sevgili arkadaşlarım ve bu sebepten dolayı da eliniz kolunuz bağlı bir şekilde aslında mutsuzsunuz. Çok mutlu değilsiniz bu ilişkide. Nasıl mutsuzsunuz? Bu kişinin sizi mutsuz ettiği şeyler var. Yani beklentilerinizi dediğim gibi gerçekleştirmiyor ya da ayrıysanız o barış adımını bir türlü atmıyor. Ama yine de bu ilişkinin içerisinde mutsuz olsanız da bekliyorsunuz. Çünkü neden? Çünkü geçmişte güzel şeyler yaşamışsınız. Yani bu kişiyle ilişkinizin başlarında gerçekten güzel şeyler yaşamışsınız. Size güzel şeyler yaşatmış, size güzel şeyler hissettirmiş. Siz de zaten ona güzel şeyler hissettirmişsiniz. Çünkü bu kişinin de şu anda sizinle ilişkinizin başlarında yaşadığınız o heyecanı özlediği görünüyor. Birlikte yaşadığınız güzel günleri, beraber geçirdiğiniz güzellikleri, sizin ona kattığınız güzellikleri, yaşadığınız güzel enerji gerçekten de özlediği görünüyor ve aslında o günlere tekrar geri dönmek istediği görünüyor. Bilginiz olsun. Şu anda ne durumda olursanız olun bu kişinin sizinle geçmişte yaşadığınız o güzel günlere tekrar geri dönmek istediği görünüyor ve aslında bunun olacağına da inanıyor sevgili arkadaşlarım. Onu size söyleyeyim. Şimdi burada yakın gelecek gelişmeleri ne olacak dediğimizde evet, şu anda bu kişi bir şeyleri askıya almış. Yani sizinle ilgili bir hamlesi yok. Hiçbir hamle yapmıyor. İşte dediğim gibi ayrıysanız barış için bir türlü adım atmıyor. Aklındasınız halbuki, özlüyor sizi. O adımı atmıyor. İşte ilişkiniz devam ediyorsa da siz hani artık ciddiyet istiyorum, evlilik istiyorum, şunu yapalım, bunu yapalım istiyorsunuz.
yapmıyor bunları. Yani şu anda değil diyor. Şu an ben hiçbir şey yapamam. Şu anda elim kolum bağlı. O yüzden ben seninle olan konuyu şu anda anlık enerjisinde seninle olan konuyu her neyse ayrılık ya da birliktelik, bunu biraz askıya alıyorum diyor. Şu an bir şey yapamam. Şu an bir şey yapamam. Çünkü evde aileyle alakalı sorunlar var. Ben şu anda onlarla ilgilenmeliyim diyor. Benim kendimi meşgul, beni meşgul eden şeyler şu anda onlar. Onları halletmeden sana gelemem. Senin istediğin şeyleri gerçekleştiremem. Biraz böyle duygular içerisinde olduğu için sizinle yaşamış olduğu şeyi bir askıya alma durumu var aklınızdaki kişide. Ama şimdi sevgili arkadaşlarım, çok net söyleyebilirim. Bu kişi sizinle geleceğe dair hayaller kuruyor. Yani geleceğe dair hayaller kuruyor ama şunu diyor. Yani her şeyimiz tam olsun, her şeyimiz güzel olsun. İşte benim ailemdeki sorunlar çözülsün, ailemdeki problemler çözülsün. İşte maddi sıkıntıları olan bir partneriniz varsa işte maddi anlamda rahatlayayım, maddi sorunlarım, sıkıntılarım sona ersin. İşte böyle böyle düşünceleri var. Onlar olsun, ondan sonra seninle güzel bir geleceğe birlikte adım atalım diyor. İşte evlilik bekliyorsanız evlenelim, çoluğa çocuğa karışalım diyor. Ya da işte sadece bir flörtünüz varsa bir türlü bunu ilişkiye dönüştürmüyorsa hadi artık seninle ilişkimiz olsun. Bunları hayal ettiği ve bunları gerçekleştirmek istediği görünüyor. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. Aslında elinde sizinle alakalı çok güzel hayalleri var. Sadece bunları gerçekleştirmenin bir sırası var onun için. Yani az önce dedim ya, matematiksel hesaplar yapıyor. Önce şunu yapayım, sonra şunu yapayım, ondan sonra şunu yapayım. Hani kafa olarak böyle bir insan olduğu için her şeyi kendi kafasında bir sıralamaya sokmuş ve bu sıralamada siz maalesef ki ilk başlarda değilsiniz. Dediğim gibi daha çok ailevi konuları, parasal konuları, bunlarla ilgili kaygılarını ortadan kaldırdıktan sonrasında sizinle ilgili çok güzel hayalleri var. Şu anda askıya almış, dediğim gibi askıya almış bir şekilde bekliyor. Peki ne olacak? Yakın gelecekte ne olacak? Yakın gelecekte güneş enerjisi görünüyor sevgili arkadaşlarım. Neyse ki, çünkü bu kişi çok hızlı bir şekilde sizin hayatınıza böyle bir adım daha ileriye gitmek adına çok hızlı bir şekilde gelecek. Ve hani biraz karanlıktasınız açıkçası. Hem o hem de siz artık ne yaşıyorsanız yaşadığınız ilişkinin içerisinde şu anda bir karanlık enerji var üzerinizde. Böyle bir önünüzü göremiyorsunuz, siz ne olduğunu bilmiyorsunuz, size karşı ne hissettiğinden emin değilsiniz. Sizinle geleceğe dair bir planı var mı yok mu? Bunlarla ilgili tereddütleriniz var. İşte ayrıysanız sizi hala düşünüyor mu yoksa sizden tamamen vazgeçti mi göremiyorsunuz. Önünüzü göremiyorsunuz ve karanlıktasınız ya. O kişinin o beyaz ata binip hızlı bir şekilde size geldiği noktada tekrar güneş olacak, güneş açacak hayatınızda, aşk hayatınızda, psikolojik <laughs> durumlarınızda o güneş tekrar açacak sevgili arkadaşlarım ve bu kişiyle, bu güneş enerjisiyle yolunuza devam edeceğiniz görünüyor. Eğer ayrıysanız barış enerjisi de gelecek demek ki siz Bu hani tekrar önünüzü göreceksiniz. Yani o size sizinle ne yapmak istediğini artık hissettirecek, artık söyleyecek. Gerçekten size karşı ne duygu hissettiğini, size karşı hangi enerjide olduğunu açık bir şekilde sizinle paylaşacak ve bunun da sizi mutlu edeceği görünüyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu kişinin aslında bakarsanız ilişki yakın bir gelecekte şu enerjiye bürünecek. Ne yapmalıyım? Tamam, matematik hesaplar yapıyorum. Her şeyin bir zamanı var. Şu anda işte evle, işte işle ilgilenmem gerekiyor. Tamam, her şey böyle ama artık benim de bir karar vermem gerekiyor diyecek ve hayatının o dümenini eline alacak. Hangi tarafa gitmeliyim? Yani sizinle bir yolda mı devam etmeli yoksa yalnız başına bu yolda mı devam etmeli? Ben artık buna bir karar vermek zorundayım diyecek ve o yolda ne düşünecek biliyor musunuz? Şöyle düşünecek. Diyecek ki ya benim sorumluluklarım var, işte parasal sıkıntılarım var, ailevi sorunlarım var, işte özgürlüğüme düşkün biriyim, şöyle biriyim, böyle biriyim. Aslında onunla olmasam daha mı iyi olur acaba diyecek. Ama sonra diyecek ki hayır, bunu yapamam çünkü ben onu seviyorum. Çünkü benim ona karşı hissetmiş olduğum duygular gerçek aşk enerjisi. Az önce de çıktı kırmızı kartlarımız, hatırlayın. Diyecek ki evet sorunum var, problemim var, aslında ilişki istemiyorum, aslında ilişki sorumluluğu istemiyorum, evlenmek istemiyorum, işte özgürlüğümün kısıtlanmasını istemiyorum falan filan diyecek. Ama sonra diyecek ki ama ben bunu yapamam çünkü ondan vazgeçemem. Çünkü ona karşı hissetmiş olduğum duygular gerçek aşk enerjisi, gerçek sevgi enerjisi. İşte bu sebepten dolayı artık her şeyi dengeye oturtacağım diyecek. Çünkü bu kişi dediğim gibi bir şeylerin dengesini oturtamıyor. Aynı anda bir şeyleri yapamıyor. Diyor ki önce şunu halledeyim, önce bunu halledeyim, ondan sonra sıra gelir diyor ya mesela. Artık şunu anlayacak. İlla bir şeylerden vazgeçmesi gerekmiyor. Yani aynı anda başka şeylerle de ilgilenebilir. Örneğin ailesiyle ilgili problemleri çözerken sizinle de bu ilişkide yol alabilir. Parasal sorunlarını hallederken sizi de yanında ona destek olmanız için tutabilir. Ya da size de geleceğe dair bir şeyleri netleştirerek de ailesine yardımcı olabilir. Ya bütün bunları bir arada yapabileceğine, çünkü o aradaki dengeyi kuramadığı için, neyi nasıl yapması gerektiğini bilemediği için sıkıntılar yaşamıştınız. Ama yakın gelecekte bu kişinin sizi sevdiği için, gerçek aşk enerjisi hissettiği için artık bu dengesizliklerine, dengesiz tavırlarına, bu gitgelli tavırlarına son verip size gelmeyi tercih edecek ve size gelecek, tekrar o güneş ışığı hayatınıza saçılacak sevgili arkadaşlarım. Yakın gelecekte güzel gelişmeler görünüyor. Yani bu kişiyle alakalı biraz zor bir insana denk gelmişsiniz. Biraz zorlukları olan, kendi hayatı içerisinde de sıkıntılar yaşayan birisine denk geldiğiniz için Biraz sıkıntılı süreçler yaşıyorsunuz ama yakın gelecekte bu kişi artık sizin için bir şeyler yapması gerektiğini fark edecek. Hiç merak etmeyin. Tabii her zaman söylediğim gibi bunlar kolektif açılımlar. Yani çoğunluğunuzun açılımı bu. Çoğunluğunuzun partnerinin durumu bu ama hepiniz bu çoğunlukta olamazsınız. Eğer ben de bu çoğunluğun içinde miyim, kolektifin içinde miyim, değil miyim merak ediyorum diyorsanız, bir şeyleri düzeltecekse ne zaman, ne yapmayı düşünüyor, gerçekten benden gizlediği, sakladığı neler, bunlarla ilgili net şeyler duymak istiyorum. Hani kolektife böyle herkese uyacak şekilde değil de sadece benim partnerimle benim aramdaki duruma bakın istiyorum diyorsanız eğer, WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Bana yazıyorsunuz ve 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyorum. Hiçbir şekilde arama yapmıyorsunuz. WhatsApp'tan yazmanız gerekiyor. Hemen zaten geri dönüş oluyor ve 24 saat içerisinde dediğim gibi açılımınız yapılıyor. Ve şunu özellikle belirtmek istiyorum. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeye yüzleşmeye cesareti olanlar bana tarot açılımı yaptırmak için gelsin. Çünkü hiçbir şekilde işte keyfiniz yerine gelsin, iki mutlu olun diye sadece güzel şeyler anlatıp olumsuz gördüğüm şeyleri anlatmamazlık yapmıyorum. İyi kötü ne varsa, ne görünüyorsa onları pat pat söylüyorum. Bilginiz olsun. Bunu da özellikle siz gelmeden önce söylüyorum ki bu olgunluk seviyesine erişmiş insanlar gelsinler. Hani kötü ya da olumsuz bir şey duyduklarında hemen demoralize olup karşısındaki insanı suçlamaya çalışan insanlar lütfen gelmesinler. Çünkü o tarz açılım yapan pek çok kişi var zaten. Size sadece ikiz ruhsunuz, ikiz alevsiniz, gelecek sana aşık deyip gönderen bir sürü açılımcı var. Ben öyle birisi değilim. Gerçekte ne görünüyorsa, evrenin size kartlarla mesajları neyse onları birebir aktarıyorum. Önemli olan şey gerçeklerle yüzleşip ondan sonra pozitif bakmaktır. Şimdi kolektifimize hemen devam ediyoruz. Sizin için melek mesajları seçtim. Sonrasında işaret mesajları bakacağız. En sonunda da karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partneri konuşturacağız. Ona sorular soracağız. Lütfen bir tanesini seçelim. Evet, bakalım biri seçenlerin melek mesajları neler söyleyecek. İlahi düzen. Her şey şu anda tam olması gerektiği gibi. Geçmiş yanılgısına bak ve yaşananların altında saklı düzeni gör. Her şey şu anda tam da olması gerektiği gibi.
İkiyi seçenler için bakıyoruz. Zorlukları aşmak. En kötüsünü arkanda bıraktın ve önceden zor gördüklerini şimdi kolaylıkla aşıyorsun. Şimdiye kadar yaşadıklarınız en zorlarıydı. Bundan sonrası böyle su gibi akıp gidecek. İnşallah da öyle olsun. Üçü seçenler için bakıyoruz. Sevgili ruh eşinle olan ilişkinde sana yardım ediyorum. Burada üçü seçenlerde bir ruh eşliliği de söz konusu olabilir ve meleklerimiz diyor ki ruh eşinle olan ilişkinde sana yardım ediyorum dedi. Evet, şimdi işaret mesajları alalım. Bir tanesini seçelim lütfen. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz bu arada. Evet. Bakalım biri seçenlerin mesajı nedir? Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Detaylarda boğulma. İkiyi seçenler, kutlama, çok güzel gelişmeler yolda, inşallah öyle olsun. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Kutlamalar geliyor, hadi bakalım. Üçü seçenler için bakıyoruz hemen. Koşulsuz gerçek aşk, az önce de gördünüz. Zaten gerçek sevgi, gerçek aşk kartı gelmişti. Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Koşulsuz gerçek aşk var sizin aranızda. Evet, şimdi en sevdiğiniz kısma geldik. Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız. Söylemek isteyip söyleyemediklerin neler?
Seçelim lütfen bir tanesini. Evet. Bakalım biri seçenlerin partnerinden hangi mesajlar geldi? Keşke sana söylediğim kötü şeyleri geri alabilseydim. Sana hazır değildim. Batırdığımın farkındayım ve nasıl düzelteceğimi hiç bilmiyorum dedi. İkiyi seçenler için bakıyoruz hemen. İkisi birlikte geldi. Kalbim hala sana atıyor. Şu anki farkındalığım geçmişte olsaydı daha farklı seçimler yapardım. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum dedi. Üçü seçenler için ben de işaretler alıyorum. Aklıma sık geliyorsun. Psikolojim çok daha iyi durumda. Ve sen tersini düşünsen de ben seni hiç unutmadım, unutamıyorum dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, aklınızdaki kişiyle ilgili geçmiş, gündem, yakın geleceğe dair konuştuk sizinle. Dediğim gibi bunlar kolektif açılımlar olduğu için hepinize birebir uymayabilir. Daha detaylı, gerçek bir açılım istiyorsanız, sadece sizin hikayenize yapılan, partnerinize bakılan bir açılım istiyorsanız kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında, dediğim gibi oradan bana yazıyorsunuz, arama yapmıyorsunuz kesinlikle. Yazıyorsunuz WhatsApp'tan hemen geri dönüş yapılıyor ve 24 saat içerisinde de açılımınızı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.